Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Serbest Vuruş Pro olarak international çalışmalara devam ediyoruz. Bulgaristan Kazı Kazanı kazıyoruz. Bir önceki kartta 5 lef verdiğimiz kartta 20 lef kazanmıştık. Bildiğiniz gibi aynı kartın ikincisini kazıyoruz. Buradaki sayıları burada eşleştirmeye çalışıyoruz. 76. Hijalardan mı? 49 var. 4 yok. 53 yok. 7 yok. 47 yok. Bunda bir şey yok. İkinci sıraya geçelim. 69 yok. 56 yok. 7 yok. 19 yok. 34 yok. 63 yok. 66 var. Tek bir sayı var. Bir sayıya ödül vermiyor bildiğiniz gibi. Aynen yok. Üçüncü son kısma geliyoruz. 25 yok. 63 yok. 64 yok. 52 yok. 62 yok. 66 yok. 38 var. Ama bir tane olduğu için yine bunda bir şey kazanamadık. Bir sonraki kartta görüşmek üzere.